Merhaba, ben Gökçen Altanlı. Su Ürünleri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ege Üniversitesi Türkiye'deki dördüncü, İzmir'deki ise en köklü üniversitelerden biridir. Ege Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi de Türkiye'deki diğer su ürünleri fakültelerine öncü olan bir fakültedir. Üniversitemiz yeşil ve güvenli kampüsü, şehir merkezine yakın oluşu ve ulaşım kolaylığından dolayı İzmirli biri olarak tercih sebebim. Üniversitemiz öğrenci odaklı eğitimi, engelsiz Ege felsefesiyle öğrencilerine eşit imkan sunması, bünyesinde bulundurduğu toplulukların fazlalığıyla bizlere sosyalleşebilecek alan sunması ve tabii ki de ulaşabilir yönetimiyle en büyük avantajlarındandır. Fakültemizde bir sorunumuz olduğu zaman hocalarımızla kolaylıkla iletişime geçip sorunu çözebilmekteyiz. Fakültemiz, ZİDEK Akreditasyon Programı tarafından Avrupa ülkelerinde geçerli kurumsal eğitim ve öğretim akreditasyonuna sahiptir. Yurt dışı olanakları olarak birçok ülkeyle uluslararası ve ikili anlaşmalara da sahibiz. Aynı zamanda eğitime destek bursu ile öğrencilerine destek olmakta. Fakültemiz birçok teknik gezi yapıp bölümü daha iyi tanımamıza yardımcı olmaktadır. Sınıfta mezun var ve kariyer etkinlikleri kapsamında meslek paydaşlarımızla ve bölümümüzden mezun olmuş arkadaşlarımızla sohbetler gerçekleştirmekteyiz. Urla Kampüs'te yer alan Ege Suf Araştırma Gemimizle birçok uygulamalı derse çıkmaktayız. Çiğli'de yer alan Homo Dalyan'ında ise birçok araştırma yapılmaktadır. Fakültemiz birçok gastronomi etkinliğine de ev sahipliği yapmaktadır. Balık satış birimimizden Ege Üniversitesi öğrencileri, personelleri ve öğretim üyeleri yararlanmaktadır. Eğitim sistemimiz teorik ve uygulama şeklindedir. Üçüncü sınıftan sonra temel bilimler, avcılık ve işleme ve yetiştiricilik olmak üzere üç opsiyona ayrılmaktayız. Ege Üniversitesi, yerleşkesinde yer alan eski ve yeni binalarımızda ve Urla yerleşkesindeki laboratuvarlarımızda uzman, alanında uzman hocalarımızla birçok konu üzerinde çalışabilmekteyiz. Ege Üniversitesi'ni üç kelimeyle anlatmam gerekirse doğa, sosyallik ve güven diyebilirim.